El vicdan diyeceğiz. Ya kardeşim, şimdi Alevi cemevinde ibadet ediyor. Yahut da başka bir yerde ibadet ediyor. Yahu sen on beş yirmi senedir, çok enteresan bir noktaya işaret edeceğim. yirmi senedir bu ülkede dinler arası diyalog adı altında Musevi'nin havrasını meşrulaştırıyorsun da, Musevi'nin havrasını ibadet olarak tanıyorsun da, senin kitabın tanımadığı halde, Hristiyan'ın kilisesini ibadet olarak tanıyorsun da, ya senin içindeki Alevinin Hak Muhammed Ali diyen, Allah'ı, Peygamberi, Kur'an'ı ve Ehl-i Beyt'i tanıyan Alevinin ibadethane olarak gördüğü cemevini ibadethane görmek mi seni rahatsız ediyor? Senin dinin o zaman elden gidecek. Senin kitabın Yahudiliği, Hristiyanlığı dost edinmeyin. Yahudilerin Hristiyanlığın ibadethanesini meşru görmüyor. Onların teslis inancını meşru görmüyor. Onlar Allah'ın ikinci işte oğlu vardır, şunu vardır, bu vardır dediler. Yok Zübeyir Allah'ın oğlu dediler. İsa Mesih Allah'ın oğlu dediler. Haşa bu Allah'a iftiradır diyor. Ya, ahbar ve ruhbanların ekserisi kenz yaparlar, mal toplarlar. Bunlar sömürgecidir diyor. Kur'an bas bas bağırıyor. Sen akşama kadar yığtırıp havrayı, sinagogu, kiliseyi meşrulaştırmak için diyalog törenleri yapıyorsun, barış köprüleri yapıyorsun, diyalog köprüleri bilmem ne konferansları yapıyorsun da Alevi'nin ibadet ettiği, Allah, Muhammed, Kur'an diyen Alevi'nin ibadet ettiği cemevini mi meşru görmek senin zoruna gidiyor? Şimdi bu aklın İmam-ı Azam'la ne alakası olabilir? İmam-ı Azam'la hiçbir alakası yoktur bu aklın. Dolayısıyla bu kavga yapay bir kavgadır. Bu kavga politik bir kavgadır. Maalesef burada Aleviler mağdur olmuşlardır. Neden mağdur olmuşlardır? Çünkü egemen paradigma bahsettiğimiz saltanat sünniliğinin elindedir. Şimdi sünniliği ikiye ayırıyoruz biz. Diyoruz ki muhalif sünnilik, İmam-ı Azam sünniliği o çizgi. İmam-ı Azam çizgisi ayrı bir çizgi. O gerçekten benim hak olarak gördüğüm, meşru olarak bugün kavradığım bir çizgi. Bir de bundan ayrılmış bir saltanat sünniliği vardır. Egemen devlet sünniliği diyelim buna. Muaviye ekolü, Halife Osman'la başlayıp Muaviye, Yezid vesaire gelmiş. Arada bir Ömer bin Abdülaziz firesi vermişler. Evet. Yani bir orada bir boşluk vermişler. Onun dışında ekseriyetle aynı havada hareket etmiş bir sünni kavrayış. Ama dediğim gibi bunu ikiye bölerek şey yapıyoruz. Bu maalesef egemen baskın olduğu için Aleviler bu ülkede çok fazla katliama maruz kalmışlar. E, hakikaten bu gelenekleri itibariyle de bu katliamlara rağmen e, çok ciddi bir reaksiyon göstermemişler. Yani sabrın ve tevekkülün e, pasif direniş tabiri caizse, evet diyoruz.
Pasif direniş tabiri caizse.